Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sistem 32 ve bugün sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz gibi şarkılarla, yani değişik şarkılarla ders yapmaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? İlk şarkımız şu şekilde, böyle bir şey. Ve arkadaşlar birinci deneme başlıyor ve hazır olun. Bir dakika. Evet. Ah. Şimdi başlıyorum. Yok. Hiç konsantrasyon olmuyor ve okuduğum bir şeyi, ne okuduğumu hiçbir şey anlamıyorum. Yani birinci deneme olamadı ve şimdi ikinci deneme ve şimdi dinleyeceğimiz şarkı ne olsun? Şu olsun. Ya da başka varsa yok, bu olmaz. Evet. House of Memories açtım ve bununla yapmayı deneyeceğim. Bununla belki yapabilirim ama ve 1, 2, 3 başlıyoruz.
If you're a lover, you should know the lonely moments just get lonelier the longer you're in love than if you were alone. Memories turn into daydreams, become a taboo. I don't want to be afraid. The deeper that I go, it takes my breath away. Soft hearts, electric souls, hard to Heart and eyes to eyes, is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your
Arkadaşlar bu arada bu şarkı biraz daha iyi geldi.
fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. I think of you from time to time, more than I thought I would. You were just too kind, and I was too young to know. That's all that really matters. I was a fool. Baby, we built this
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 soru çözmeye çalışacağız. Aslında 3. deneme falan da eklerim. Ama şimdilik yani bu şarkı. Evet.
house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. Those thoughts of past lovers, they'll always haunt me. I wish I could believe you'd never wrong me. Then will you remember me in the same way as I remember you? Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place. Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories.
In your house of memories. Promise me a place.
Evet arkadaşlar, şarkımız da bu şekilde böyle bitmiş oldu. Tam da tam tamına bu şarkıyla beraber tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 soru çözdük arkadaşlar. Şu birinci denemeyle 2 çözmüştüm. İkinci denemeyle 6 çözdüm. Şimdi arkadaşlar üçüncü denemeye geçeceğiz. Mesela ta 5 deneme falan da yapabiliriz. Tam buradaki sorular bitene kadar bu şekilde şarkı dinleyip soru çözeceğiz. Ve hangi şarkı ders yaparken daha çok soru çözmeme yardımcı olursa o şarkı kazanacak arkadaşlar. Ve şimdi üçüncü diye şöyle ekleyelim. Ve şimdi üçüncü şarkımızı seçelim. Ne olsun acaba? Bir tane buldum. Ve bir dakika. Evet, Space Song diye bir tane şarkı buldum. Şarkıyı açıyorum. Evet. Cetvel düştü.
It was late at night, you held on tight. From an empty sea, A flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Arkadaşlar şarkı biraz üzücü geldi. Aslında o kadar değil ama işte böyle üzücü şarkılar aslında ödevlerde, derslerde falan konsantrasyonu arttırıyor. Neyse devam edelim.
You wide-eyed girls, you get it right. Fall back into place. Fall back into place. Tender is the night for a broken heart. Who will dry your eyes when it falls apart? What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found? Somewhere in these eyes. Fall back into place. Fall back into place.
Evet arkadaşlar. Üçüncü şarkımız da bu şekilde bitmiş oldu ve şimdi üçüncü şarkıda kaç tane soru çözdüğümüzü sayacağız. Arkadaşlar üçüncü şarkımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 soru çözmüşüz arkadaşlar. Üçüncü deneme 14 soru, herhalde bunu Speed Song kazanacak. Ve şimdi arkadaşlar şu an 1, 2, 3, 4 ve 5 soru kaldı arkadaşlar. 5 soru için nasıl bir şarkı seçebiliriz bilmiyorum ama şimdi Arkadaşlar funk falan açayım. Hiç konsantrasyon olmaz. Oyun oynarken gazı getirecek şarkılardan falan mı açsam acaba? Gangsta Paradise açacağım arkadaşlar. Ve dördüncü deneme. Arkadaşlar bu arada Paint'ten yazdığım için biraz kötü oluyor. Evet. İşte
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye.
Şarkıya o kadar odaklanmışım ki soruda yok gidiyor.
I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their
Evet arkadaşlar. Tam tamına tüm sorularımız bitti. Ve şimdi Gangsta's Paradise şarkısında kaç soru çözdüğümüze bakacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 soru. Zaten bakmıştık ama neyse. Evet. 5 soru. Ve odaklandırıcı şarkılar arasından yani en çok soru çözmemize yardımcı olan şarkı Space Song 14 soru. Arkadaşlar o şarkının linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan dinleyebilirsiniz. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.